Aşkım eline sağlık, çok lezzetli olmuş.
Rica ederim aşkım, ne demek?
Babacığım. Aa, bu örümcek çocuğun sesi. Bakalım ne istiyor babasından. Ne oldu oğlum? Ya baba, topum ağaca kaçtı. Topun ağaca mı kaçtı? <laughs> O nasıl oluyor be? Baksana babacığım, topum ağaçta. Alır mısın lütfen topumu? Aa, topu arkadaşlar bakın nereye şutlamış. <laughs> Ulan oğlum, Cristiano Ronaldo musun sen? Bekle, hemen alacağım topunu. Bekle oğlum. Hemen arkadaşlar merdivenimizi alalım. Şimdi bu merdivenle ağacın tepesine çıkıp o topu kurtaracağız. Oğlum bu topu oraya nasıl atmayı başardın anlamıyorum. Ya bilmiyorum babacığım ya. Çok hızlı vurdum. Dur alacağım topunu, bekle. Hadi hadi hadi. Hop, aldım oğlum. Hadi bakalım. Al bakalım topunu. Bir daha da topunu öyle gereksiz yerlere atma, tamam mı? Düzgün şu oyunu şu topla. Tamam babacığım. Hatta gel bir tane sana gol atacağım. Hadi bakalım oğlum. Ay baba, sen bana gol falan atamazsın peki, tamam mı? Atamaz mıyım? Oo oğlum, ben eski futbolculardanım. Sen beni daha tanımamışsın. Hadi bakalım, geliyor. Geliyor gol ve gol! Ne oldu he? Ne oldu? Ya baba. Babanla kapışma oğlum. Baban senden daha iyi futbol oynuyor. Benim çocukluğum futbolla geçti. Örümcek çocuk. Neyse oğlum, hadi bakalım. Yarım saat eve gel, tamam mı? Yemek hazırlayacak anne sana. Tamam babacığım. Hadi bakalım oğlum benim. Arkadaşlar, babam bana nasıl gol atmayı başardı? Ay, ha? Siz de kimsiniz?
Aha, bir tane insan bulduk. Hadi bunu götürelim.
Kusura bakmayın ama ben yabancılarla konuşmuyorum. Çünkü babam yabancılarla konuşmayı yasakladı.
Bizimle geliyorsun ufaklık. Biz yabancı değiliz. Evet, biz senin arkadaşınız.
Hayır, siz benim arkadaşım falan değilsiniz. Bırakın beni.
Gel buraya.
Bırakın. Bırakın beni. Ha? Tehlikeli bir durum var. Hemen müdahale etmeliyim. Hemen.
Aşkım ne oluyor? Sakin ol.
Örümcek kız, çok tehlikeli bir şeyler var. Müdahale edeceğim.
Ne var tehlikeli, ne var?
Birisinin başına çok kötü bir şey geldi. Ha! Ah! Oğlum? Oğlum? Oğlum nerede? Ha? Sen ne kimsin?
Merhaba, ben yuvarlak kafalı köylü.
Yuvarlak kafalı köylü mü? Benim burada bir tane oğlum vardı. Oğlumu nereye gittiğini gördün mü?
Ya görmedim.
Nasıl görmedin ya?
Hadi görüşürüz, bay bay.
Hey dur dur. Olamaz. Olamaz, portal yok oldu. Oğlumu siz kaçırdınız. Oğlumu siz kaçırdınız. Şimdi işinizi bitireceğim lan sizin. Aha, Ferited bağırıyor. Kardeşim iyi misin? Aa, oğlumu kaçırdılar. Tamam tamam dur, sakin ol. Tamam tamam dur. <laughs> Oğlumu nasıl bulacağız Tarık? Nasıl bulacağız onu? Tamam dur, sakin ol. Bu portalı aktifleştirebiliriz. Nasıl aktifleştireceksin? <laughs> Nasıl <laughs> İşte böyle aktifleştireceğiz. Bak şimdi şöyle. Aa bak, portal aktifleşti. Ha? Evet oğlum, sen Tarık abine güven. Kim kaçırdı şimdi senin örümcek çocuğunu? <laughs> Yuvarlak bir kafalı köylü kaçırdı Tarık. Portaldan içeri girdi. Yuvarlak kafalı köylü ha? Şimdi onların işini bitireceğiz. Emin ol kardeşim. Ben gidip silahları alacağım Tarık, tamam mı? Sen de git zırhları al. Şimdi o portaldan içeri girip hepsinin işini bitirelim ve oğlumuzu kurtaralım. Tamamdır kardeşim. Hadi bakalım dağılalım, ben zırh alacağım. Ben de silahları alacağım arkadaşlar. Tarık zırhları getiriyor. Aşkım ne oldu? Örümcek kız, çok kötü bir şey geldi başımıza. Ne oldu aşkım? Ama hiç söylemek istemiyorum. Eğer söylersem çok kötü olacaksın bak. Hayır aşkım, olmam, merak etme. Aşkım emin misin? Ya evet aşkım, vallahi merak ettim. Örümcek çocuk kaçırılmış. Onu kaçırdılar. Ay bayılıyorum. Aha bayıldı. Geçmiş olsun arkadaşlar. Kötü olacağını söylemiştim. Neyse arkadaşlar, şimdi silahımı alacağım. Silahlarımı da bu portalın içeri girip o yuvarlak kafalı köylülerin işini bitireceğim. Dur pardon, burası örümcek kız odası. Odaları karıştırdım ya. <laughs> Silahlarım buradaydı. Açalım arkadaşlar. AKM alacağım. Bir de arkadaşlar susturuculu alacağım. Bir tane de arkadaşlar yakından sıkmak için bundan alacağım. Bir tane de SMG alacağım arkadaşlar. Evet, silahlarımı aldım. Şimdi o yuvarlak köylülerin içinden geçeceğim. Demek ki buraya gelip portal açıp benim oğlumu kaçırırsınız he? Benim oğlumu kaçırırsınız he? Bulacağım sizi oğlum, bekleyin siz. Gelin bakalım buraya. Şöyle kapıyı kapatalım. Tarık zırhları getirdin mi? Evet getirdim. Sen silahları getirdin mi? Evet getirdim Tarık. Al bakalım, bu silah senin. Bu da senin Tarık. Ben bunları kullanacağım. Sen yakın mesafeyle uğraşacaksın, tamam mı? Tamamdır kardeşim. Hemen şöyle zırhlarımızı giyelim. Bunu, bunu, bunu. Abi de şunu giyeceğim. Tamamdır arkadaşlar. Sen pompalı tüfeği al. Benim pompalı tüfeğe ihtiyacım yok. Tamam Tarık, sen bilirsin. Hadi bakalım, ilk ben gireceğim arkadaşlar portaldan. Oğlumuzu kurtarmamız gerekiyor. Haydi bismillah. Tamamdır Tarık, geldik sonunda. Evet geldik. Evet arkadaşlar bakın. O evlere bak köydeki Tarık. Köydeki evlerin halini görüyor musun? Oğlum onlar ne öyle? Bilmiyorum Tarık, ben de hayatımda ilk defa gördüm. Evlerin haline baksanız arkadaşlar. Hayatımda ilk defa böyle bir Minecraft evi görüyorum. <laughs> Ben de ilk defa görüyorum. Normalde evler küpten olmaz mı? Evet Tarık, küpten olur ama bunlar farklı bir şeyden yapmış. Ne bakıyorsun ne? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun ne? Benim oğlum nereye kaçırdınız? Söyleyin bakalım. Oğlumuzu geri getirin. Evet arkadaşlar, oğlumuzu geri getirin. Oğlumun nerede olduğunu biliyor musun? Bay bay. Sen biliyor musun? Bay bay. Hiçbiri bilmiyor. Kimse bilmiyor. Sen biliyor musun peki? Bilmezsen ölürsün. Oğlumun nerede olduğunu bilmeyen ölür. <laughs> Evlere bak Tarık. Acaba böyle bir evimiz olsa ne olurdu? Evin içi bomboş ama. Evet, birazcık farklı bir ev. Kafa karıştırıcı. Evet arkadaşlar, bu ne böyle? Yuvarlak mı oluyor? Dörtgen mi oluyor? Üçgen mi oluyor bu? Hayır ben de bilmiyorum. Matematiğim sıfırdı benim. Matematiğim benim de 3'tü. Ne yapayım arkadaşlar? Ben matematikten 3 alıyordum. Tarık direkt 0 alıyormuş. Zaten boş işler müdürü olmandan belliydi. <laughs> Döverim seni. Aha.
Arkadaşlar şu köylülere bakın. Dur lan, bir tane köylü bari öldürüp kafasını alalım Tarık. Evet doğru söylüyorsun. Bir tanesini öldürüp kafasını alacağım. Gel bakalım, seni şimdi kafanı alacağım, tamam mı?
Niye sen kafa avcısı mısın?
Evet ben kafa avcısıyım, şimdi kafanı alacağım. İzle bak. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Aha kafası düştü arkadaşlar. Oha kafanın boyutuna bakın Tarık, bu ne lan böyle? Oha kafam kadar. Yok Tarık kafan kadar değildir, emin ol. Sen de gel. Sen de gel. Hayırdır oğlum, hayırdır, hayırdır. Hop bundan da kafa düştü. Hemen kafasını alalım. Bu farklı bir kafa. Evet Tarık çok farklı bir kafa. Oha şuna bak Tarık. Ev, <laughs> bu en büyüğü herhalde. Burada yaşayan herhalde milyoner. Evet milyoner yuvarlak. Evet milyoner yuvarlak kafalı. Ne yapıyorsunuz? He? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi. Senin gidiyor.
İyi, yani ne gidiyor? Gelin bakalım buraya. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Helal olsun Tarık. Sen ne yapıyorsun burada boş boş duruyorsun? Hayırdır kardeşim he? He? Ne yapıyorsun?
Ben gaspçı hırsız köylü. Hırsızlık yapmak için ev bakıyordum.
Ev mi bakıyordun? Eğer hırsızlık yapacaksan şu eve girebilirsin. Bu evde çok fazla elmas vardır.
Ben evi defalarca kez soydum. Şimdi başka bir ev bakıyorum.
Bu hırsız, bunu öldürmeliyiz. Evet pis hırsız. Niye milletin malına göz dikiyorsun he? Al bakalım. Bu arkadaşlar bu kapı açılıyor mu acaba? Hayır açılmıyor. Peki kapı kırılıyor mu? Tarık bu ev kırılmıyordu. Nasıl bir ev lan bu? Acaba bir tane alıp götürsek mi? Götürelim Tarık, bakalım nasıl kırılıyor. Aa bak Tarık bir tane kırdım, görüyor musun? Bunu şimdi bizim köye götüreceğim. Baksanız arkadaşlar elimde hayvan gibi duruyor. <laughs> Bunu envanterimize koyalım. Bu eve ne ad versek acaba? Yuvarlak ev. Doğru söylüyorsun, aynen yuvarlak ev daha mantıklı. Tarık. Efendim kardeşim. Bizim örümcek çocuğu bulmamız gerekiyor biliyorsun değil mi? Aa evet evet. Örümcek çocuk. Oğlum. Oğlum neredesin? <laughs> Oğlum neredesin? Baba. Ah, sesini duydun mu? Ben de duydum. Duydun değil mi? Ben de duydum. Duydun mu? Ha? Duydun, evet evet evet, işte burada. Gel bakalım oğlum. Ha? Ha? Çabuk oğlumu serbest bırak, tamam mı?
Ha.
Kim oğluma? Oğlum benim canım oğlum. Baba! Oğlumu niye kaçırdınız he?
Ha.
Kafaya bak kafaya, şu tipe, şu şekle şemale bak. Kendini ne zannediyorsun sen he? Ne zannediyorsun?
Benim tipimde ne var? Tipimde ne var söyle.
Tipinde ne var? Ne yok ki? <laughs> Değil mi Tarık, neredesin? Buradayım, dışarı kolluyorum. Bu köylünün tipinde ne var? Bilmem, hiçbir şey yok. Yuvarlak kafalı seni. Anca git oğlumu kaçır.
Ağlayacağım şimdi.
Ağlama ağlama, bir şey olmaz. Hayatın gerçekleri bunlar. Bak sizin kafanızdan ben de aldım. Bunu köye götüreceğim, kafama takacağım. Hadi bakalım oğlum, gidiyoruz tamam mı? Aa, baba! Oğlum benim canım oğlum, seni çok özledim biliyor musun? Evet baba ben de.
Hey, hiçbir yere götüremezsin onu. O bizim.
Senin mi? Emin misin?
Ha, benim aynen.
Ha, aynen senin, aynen aynen. Oo bayağı bir el bombası TNT falan çıktı. Bu adam bayağı yüklüymüş arkadaşlar. Bu ne böyle el bombası? Bakalım. Aa el bombası harbiden. Dur! Allah patlayacak. Allah patladı. Süper bir el bombası. TNT, gene el bombası. Full el bombasıyla takılıyor bu adam. Bunu da fırlatayım bari. Bakalım nasıl patlayacak. Tarık çekil. Tarık TNT koydum. Olamaz. Oo feci bir patlama. Gel bakalım oğlum, hadi gidiyoruz artık, hadi bakalım. Ne yaptı babacığım? Beni kurtardınız. Teşekkür ederim. Asıl ben teşekkür ederim oğlum. Ne için teşekkür ederim bilmem ama ediyorum işte. Gel bakalım oğlum hadi. Dönüyoruz arkadaşlar. Sonunda oğlumuzu da kurtardık. Oh be. Arkadaşlar sonunda köye geri döndük. Şimdi size yeni evimizi tanıtmak istiyorum. Karşınızda yuvarlak ev. Yeni camları falan da var. Şimdi hemen şöyle kapısını açalım. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Böyle kapısı açılıyor. Evin içine giriyorsunuz. Sizce bu evin içine nasıl bir şey yapalım örümcek çocuk? Bilmiyorum babacığım. Bir tane yatak, bir tane bilgisayar, bir tane de masa. Bir tane tuvalet. Benim ihtiyacım var. Evet Tarık, tuvalete seni çok geliyor.
Aşkım bana bir tane mutfak.
Evet aşkım, sana da bir tane mutfak yapacağız. Bu arada size şunu da göstermek istiyorum. Bakın, yuvarlak köylü kafası.
<laughs> Aşkım çok komik.
Aa baba <laughs> çok komik gözüküyor. Evet arkadaşlar bakın çok komik gözüküyor. Bunu da bir tane köylüden aldım. Çok güzel arkadaşlar, hatıra kaldı bu da. Her neyse benim canım güzel ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şu anda sağda ve solda iki tane video çıktı. Ekranın ortasında çıkan iki tane videoya lütfen tıklayın ve bizi mutlu edin arkadaşlar. Ailemize katılmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.